Merhaba arkadaşlar. Avokado bahçesi kurarken bahçe düzenlemesi, arazi düzenlemesi nasıl yapılır arkadaşlar? Öncelikle arazimizin iklim şartlarını, sıcak, soğuk ve rüzgar durumu kontrol ediyoruz. Toprak yapısını kontrol ediyoruz. Ondan sonra o bölgede avokado olup olmayacağına karar verdikten sonra arazi düzenlemesine giriyor işlemimiz. Burada yapacağımız ilk konu arazinin toprak yapısı. Toprak yapısı avokadoya uygun mu? Ya da işte arazide başka bir ürün var mı? Ağaç var mı? İşte diyelim ki başka bir ağaç varsa o ağacın sökümünü yapacağımız zaman mutlaka kökleri imha edin. Arazinin belirli bir süre havalanmasına imkan sağlayın. Daha sonra dikim işlemine geçin. Araziniz taşlık bir arazi ise üzerine başka yerden bir toprak aktaracak olursanız o dönemde de mutlaka dışarıdan getireceğiniz toprağın e, böyle doksan santimlerden aşağı, doksan santim bir metreler civarında toprak katmanı oluşturacak şekilde bir toprak çektirin arazinize. Normal araziniz eğimli arazi, iş makinesi sokuyorsanız da mevcut kendi toprağı varsa arazinin üst katmanını, yani bir kırk elli santimlik katmanı mutlaka bir yere toparlayın. E, araziyi düzelttikten sonra o e, organik maddece yüksek toprağı arazinin altına gömmek yerine arazinin üst kısmına serin ki ağaçlarınızın gelişimi hızlı olsun. E, eğer ki bahçe içerisinde bir dikim yapacaksanız küçük iş makineleri sokun bahçenin içerisine. Dikim çukurlarını genişçe dikim çukurları kazdırın. Yani burada e, diğer ağaçların kökleri buraya gelip işgal etmesin. Derin ve geniş şekilde kazdırın. Düzenlemeyi ona göre yapın. Sonra e, fidan dikimlerinizi yapın. Taban suyu olan bölgelerde e, iki metrelerde dahi üç metrelerde taban suyu olsa dahi mutlaka set yaptırıp set üzerine dikim için bir e, emek harcayın. E, set üstü dikimin kendi içerisinde artılar eksileri var. Artılar var ama onlar daha bir farklı bir konu. E, burada dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi, arazinizi hazırladınız, düzenlediniz. Daha sonra sulama sistemini hazırlayın dikimden öncesinde. Kullanacağınız çıtanızı, tülünüzü, bunları hazırlayın. Eğer ki zamanınız varsa dikim çukurlarını hazırlayın. <clears throat> Dikim çukurlarının içerisine yanmış hayvan gübresi olabilir, Leonard olabilir, perlit olabilir. Yani organik madde içerikli gübreler ve e, hayvansal gübrelerle dikim çukurlarında toprakla karıştırarak kapatın ve mümkünse en az altı ay bekleyin. Burada organik maddenin gelişmesine imkan sağlayın. altı ay sonra buraya dikim yapın. Bu size çok daha hızlı fidan gelişimi sağlayacaktır. E, genel bilgiler bunlar. E, bunlara dikkat edelim. E, zaten işin içerisine girdikçe daha çok detaylara inmek gerekiyor. Bunlar genel bilgiler. Hepinize iyi günler diliyorum.